Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çocukluğumuzun en güzel lezzeti olan anne kurabiyesini yapıyoruz. Yapılışı için ilk önce bir paket margarini karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı yoğurt ve altı su bardağı elenmiş unu ekliyoruz. Ve kum gibi olana kadar iyice karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay bardağı sıvıyağ, bir su bardağı toz şeker ve birinin beyazını üzeri için ayırdığımız iki yumurtayı ekliyoruz. Hafif ele yapışan bir kıvam olana kadar da iyice yoğuruyoruz. Kıvamını kontrol ettikten sonra üzerini streçleyerek dinlenmesi için on dakika buzdolabına kaldırıyoruz. Dinlenen hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlıyoruz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi önce yumurta beyazına, daha sonra da şekerli cevizimize buluyoruz. Son olarak önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında fansız olarak on beş yirmi dakika üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.